Sevgili dostlar, bugün sizlere dostluğun öyküsünü anlatacağım. Ahmet ile Furkan'ın hikayesi. Ahmet ile Furkan üniversitede tanışmış ama sanki doğduğundan beri aynı kundaktaki ikizler gibi birbirlerini çok seven kardeş gibiydiler kendileri. Ama ilginç bir şey var. Her şey zıttıyla biliniyor ya, bunda zıtlıklar birbirini çekiyor falan filan deriz ya. Aynı bunun gibi Ahmet çok zengin. Ahmet'in zengin olduğu kadar Furkan da çok fakir. Ama Ahmet'in gönlü de çok zengin. O gönül zenginliğinden Furkan'a bunu hissettirmiyor. Furkan kendini ufacık bir eksik hissetmiyor. Öyle bir programlamış ki sistemi. Hiç bunu hissettirmiyor Furkan. Ve senelerce, dört yıl boyunca bir elektrik direğinde arkadaş aranıyor, ev arkadaşı aranıyor yazısıyla başlayan bir dostluk. Ve sonra kardeşten öte bir dostluk. Ahmet ile Furkan'ın hikayesi. Efsane kardeşlik. Ve dört yıl boyunca artık üniversitede öğretim üyeleri bile arasında senin kanka nerede? Senin arkadaşın nerede? Ahmet'e Furkan nerede? Furkan'a Ahmet nerede? Müthiş bir dostluk, müthiş bir arkadaşlık. dört yıl birbirlerinde kalınca birbirlerine bakıyorlar, buruk buruk falan öyle ayrılıyorlar. Ama arada bir hadiseyi atlamayalım. Bir keresinde Ahmet Furkan'ı arıyor. Ve Furkan'a diyor ki akşam diyor sana müthiş bir sürprizim var. Furkan da diyor ki kanka benim de var. Akşam bir Allah Allah aynı güne mi denk geldi? Aynı güne denk geldi. Peki akşam görüşmek dileğiyle diyor. Tabi bizim gibi hoşça kalın, dostça kalın ama sakın boş kalmayın yok. Aynı akşam aynı sürpriz. Acaba ne? Akşam oluyor nihayetinde. Ahmet heyecanlı heyecanlı geliyor. Ve klasik muhabbet. Sen söyle, sen söyle, sen söyle, sen söyle. Ahmet biraz daha baskın karakter olduğu için e, Furkan'ı ikna ediyor ve ilk Furkan söylüyor. Kardeşim diyor, canım kardeşim, bu haberi ilk sana vermem lazım. Ben aşık oldum diyor. Kime aşık oldun? Selma'ya. Ah, hangi Selma diyor. Ahmet biraz kekelemeye başlıyor. Ah, hangisi? Üniversitede var ya kimya bölümündeki. Birden yüzü düşüyor Ahmet. Sen ciddi misin diyor. Furkan şaşırıyor. Diyor sen sevinmedin mi şimdi? Ee, sevindim de yani Selma hiç, hiç belli etmedin. Hiç belli etmedin.
O da diyor ki ya ne bileyim cesaret edemedim, hep dışarıdan takip ettim. Sonra bir gün gittim. O da dedi ki ben de e, sana karşı boş değilim dedi. Kabul etti. Öyle başladık diyor görüşmeye. Peki diyor. Çok mutlu oldum. İnşallah devamı gelir kardeşim benim diyor. Ama diyor senin yüzün düştü. Ne oldu? Senin de bir sürprizin vardı. Hadi kardeşim sıra sende falan. Arkasından diyor ki Ahmet neyse diyor. Şimdi bundan güzel bir sürpriz olamaz diyor. Benimkini başka zaman konuşuruz diyor. Hayır söyle hayır hayır. Şu an diyor senin sürpriz on numara beş yıldız. Bu bize yeter diyor. O gün eğleniyorlar. Ama Ahmet yapmacık eğleniyor tabii. Sonra Ahmet odasına geçiyor. Biraz duygulanıyor. Biraz gözyaşı. Çünkü akşamki sürprizi ben aşık oldum kardeşim. Furkan bir tık ileri gitmiş, teklif etmiş, kabul etmiş, görüşmeye başlamışlar. Ahmet gönlündekini paylaşacaktı. Ben aşık olduk kardeşim. Kime aşık oldum? Selma'ya diyecekti. Aynı kıza aşık olmuş. Ve ne yapıyor? Kendini e, geriye çekmek zorunda. Kardeşi için bu fedakarlığı yapmak zorunda. Ve ne yapıyor? Kendini geriye çekiyor. Dediğim gibi aradan yıllar geçiyor, okul bitiyor. Her türlü fedakarlığıyla kendi sevdiği kızdan vazgeçecek kadar büyük bir fedakarlıkla gerçek bir kardeşlik örneği göstererek birbirlerinden ayrılıyorlar. Sadece bundan sonra ara ara telefonla görüşüyorlar. Çünkü memleketler uzak birbirine. Ve e, aradan yıllar geçiyor ama bu yıllar Ahmet için iyi geçmiyor. Furkan için çok iyi geçiyor ama Ahmet için iyi geçmiyor. Ahmet'in babası rahatsızlanıyor. Ciddi ameliyat masrafları, şusu buşu. Şirket iflasını veriyor ve Ahmet gerçekten çok zor durumda kalıyor. Kaderin hikmeti <laughs> aynı dönemde de Furkan o şehrin en zengin kuyumcularından oluyor. Furkan da kendi memleketinde, kendi şehrinde en zengin kuyumculardan oluyor. Peki onun yanında onu tanıyan ortak görüştükleri arkadaşlarından birkaç tanesi diyor ki bak kardeşim diyor. Sen Furkan'a ne yaptıysan bütün üniversite biliyor. Fedakarlığını biliyor, senin onu biliyor. Sen bunu tabii Furkan sana yapsın diye yapmadın ama ama sonuçta bunların hepsini herkes biliyor. Ve Furkan da vefalıdır. Bence bu derdin tasını anlat, kendini bu kadar rezil etme. Git Furkan sana her yönüyle sahip çıkar diyor. Furkan da boş değil. Furkan da sen gibi. Dostunu söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Sen gibi bir arkadaş, sen gibi vefalı. Bence git diye Ahmet'i ne yapıyorlar? Motive etmeye çalışıyorlar. Ahmet de bir şekilde motive oluyor. Böyle bir motivasyon yakaladıktan sonra Furkan'ın memlekete gitmeye karar veriyor. Yıllar sonra ilk kez kardeşini görecek. Ara ara sadece seslerini duyuyordu. Hemen araştırıyor. Zaten meşhur olduğu için bulması zor değil. Onun e, ofisine gidiyor. Kuyumcular e, şube şube dükkanları var ama tabii kendi bir ofisi de var Furkan'ın.
Oraya gidelim diyor. Oraya gidiyor. Kapıya geliyor. E, sekreterine rahat bir şeyle e, neşeli. Çünkü kardeşine sürpriz yapacak. Ben geldim sürprizi yapacak. Sekreterine diyor Ahmet Bey, e, Ahmet diyor ki e, Furkan Bey burada mı diyor. O da arkasından e, kim aradı diyeyim. E, siz Ahmet Bey dersiniz diyor. Ya da Ahmet Bey demeyin. Ahmet deyin. Üniversiteden okul arkadaşın Ahmet deyin. O tanır diyor. Peki. Telefon açıyor e, sekreteri. Ahmet Beyler geldiler. E, üniversiteden arkadaşınızmış sizin. E, hatta size Ahmet e, deyin dememi söyledi diyor. Peki efendim diyor. Kapatıyor telefonu. E, Ahmet'e bakıyor sekreter hanım ve diyor ki e, Furkan Bey şu an müsait değilmiş iş görüşmesinde. Bugün de görüşemezmiş. Biraz yoğunluğu varmış. E, başka bir gün tekrar gelirseniz mutlu olurum diyor. Kapatıyor olayı. Sonra arkasından Ahmet yıkılıyor tabii. Allah Allah. Benim için işini gücünü bırakıp iki dakika çıkamadı. Hadi onu geçtik, akşama kadar müsait değil. Nasıl oluyor bu? Allah Allah. Şok. Sonra arkasından evini öğreniyor. Evine gidiyor. Evine vardığında tabii o vazgeçtiği eski sevgilisini görüyor. O bayanı görüyor pencereden. Pencere hemen kapatılıyor. İçeri girmeye çalışıyor. Kapıyı tıklıyor. Ben geldim Selma, kapıyı tıklıyor. Ahmet, Furkan açmadı kapıyı. Sen de mi açmayacaksın falan filan diyor. Böyle bir duygusal bir an yaşanıyor. Ve o kapı da açılmıyor. Sonra dışarı çıkıyor. O villadan dışarı çıkıp kenara gidiyor. Sokağın başında kaldırımın üzerine oturuyor ve başlıyor hıçkıra hıçkıra ağlamaya. Benim kardeşten öte sevdiğim Furkan ne hale gelmiş? Vazgeçtiğim sevgilim, belki ileride hayat kuracağım diye hayalini kurduğum kadın ne hale gelmiş? Yıkıldım ben, mahvoldum. Katıla katıla ağlıyor Ahmet. Katıla katıla. Onu yakan kabul edilmiyor. O vefasızlık yakıyor onu. Perişan ediyor onu. Hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Çevredekilerin dikkatini çekecek derecede hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Ağlarken bir gün yanına, o, o, o anda yanına bir tane amca geliyor ve kolunu omzuna koyuyor. Elini omzuna koyuyor. Evlat hayırdır diyor. Amca beni bırak yalnız diyor. Evlat çok dertlisin. Oturabilir miyim diyor. Ahmet susuyor. Hıçkıra hıçkıra ağlıyor amcanın yanında. Amca, amcaya, amca soruyor. Peki hadise nedir evlat? Ne oldu? Ahmet hayat hikayesini anlatıyor. Ve çok vefasız biriyle karşılaşmışsın evladım diyor.
Ve e, evlat diyor, anladığım kadarıyla senin anlattıklarından yola çıkarak şu an kalacak yerin yok. Belki dönüş param bile yok. Ben yaşlıyım, tek başıma kalan bir insanım. Benimle aynı evde kalır mısın diyor. Benim zaten bir ayağım çukurda. Ben çok ciddi büyük hastalıklar geçiren bir insanım şu an. Ve ne zaman belki sabahında belki akşamında ne zaman vefat edeceğimi de bilmiyorum ama yakın hissediyorum ölümü kendime diyor. Ve onun arkasından Ahmet kabul ediyor ve beraber çaresizce zaten yapacağı da bir şey yok. Ne yapıyor? Amcayla. Amcayla baba oğul gibi oluyor. Muhabbet ediyor. Şey, amca bazen gidiyor saatlerce gelmiyor. Nereye gittiğini de bilmiyor. Bazen akşam da gelmiyor. Nereye gittin? İşte gezmeye çıktım gelmedim. Şu bu falan. Aradan şöyle beş ay altı ay gibi bir süre geçince amca fenalaşıyor. Fenalaşma anında diyor ki evlat diyor, şurada gördüğün gibi büyük bir kutu var diyor. Ben vefat edersem bu kutu sana mirasım diyor. Benim senden başka kimsem yok diyor. Amca diyor öyle deme falan derken o gecesinde vefat ediyor. Çok ilginç, vefat ediyor. Ahmet cenazeyi de bulamıyor bir daha. Ne oluyorsa o an cenazeyi de bulamıyor. Veriyor belediye yetkililerine şuraya buraya. Daha sonra onu da bulamıyor. Duasını ediyor. Eve geliyor. Eve geliyor. Bakıyor, kutuyu açayım diyor. Kutuyu bir açıyor, bir bakıyor. Kutu büyük bir kutu zaten. İçi tamamıyla altın dolu. İçinde bilezikler var, yüzükler var. Tamamıyla altın dolu. Hemen Ahmet'in aklına ben de bir kuyumcu dükkanı açayım küçük. Bununla bu dükkan açılır diyor. Ve gerçekten şöyle küçük bir dükkan açıyor ve e, o dükkanla Ahmet de yavaş yavaş büyüyor. Öyle bir büyüyor ki e, şeye rakip hale geliyor artık. Furkan'a rakip hale geliyor. Öyle bir büyüyor. Ve bu bir yıl içi kısa bir süre içerisinde oluyor. Bir gün kuyumcu dükkanında böyle dururken bir anneyle kızı içeri giriyor. Anneyle kızı içeri giriyor. Bakıyor Ahmet'e kızı, annenin kızı. Ahmet, Furkan da ona şey, Ahmet de ona bakıyor. Birbirine bakışıyorlar falan. Bakın bir elektriklenme oluyor. Bir başlıyor. Bir elektriklenme şu bu başlıyor. Sonra arkasından e, Ahmet'in niyeti kötü değil. Sonra bayanla, annesiyle hani görüşüp müsaadeniz olsa ben kızınızı çok sevdim. Onunla hayatımı birleştirmek istiyorum. Uygun mu diyor falan. Neyse güzel her şey. Tabii Ahmet de şu bir yıl içinde gerçekten çok ciddi büyüyor. Yani o şehrin o da ünlü iş adamları arasına giriyor.
Ve sonra arkasından düğün davetiyelerini hazırlıyorlar. Düğün davetiyelerini hazırlarken içinde yine bir şöyle şurada bir acı hissediyor. Çünkü onun düğünü de şehir küçük bir şehir olduğu için şehrin valisi, ne bileyim belediye başkanı, bunlar da gelecek düğüne. Tabii ünlü iş adamları falan da nezaketen protokol gibi davet ediliyor. E tabii ne yapacak, o şeyi de çağırmak istiyor. Yani Furkan'ı da mı çağırsam diyor. Ondan sonra bir an böyle vefasızlığın verdiği acıyla, kuyruk acısı derler ya, o acıyla onu da davet edeceğim, ben ona yapacağımı biliyorum diyor Ahmet. Ben ona yapacağımı biliyorum. Sonra arkasından ona da davet ediyor ve gerçekten düğün günü geliyor, çatıyor ve düğüne Furkan da geliyor. Ailesiyle birlikte o da geliyor. Hep birlikte oturuyorlar. Düğünün tam orta anında, tam orta anında Ahmet mikrofonu alıyor ve konuşmaya başlıyor. Sevgili dostlar diyor. Hepiniz düğünümüze hoş geldiniz. Ama ben size bugün düğün harici bir gerçeği daha belirtmek istiyorum. Müsaade eder misiniz? Bir beş dakika size bir şey anlatacağım diyor. Bütün herkes alkışlarla müsaade ediyoruz kısmını alkışlarla tepki vererek gösteriyor. Sonra Ahmet başlıyor hayat hikayesini anlatmaya. Ve o kişinin Furkan olduğunu söyleye söyleye. Bütün insanlar böyle e, sinirlenmiş bir şekilde, hatta kimisi kine varacak derecede sinirlenmiş bir şekilde Furkan'ın yüzüne bakıyorlar. Furkan'ın yüzüne bakıyorlar. Ve e, gerçekten kırılıyorlar. Hatta Furkan'dan böyle tiksinen tipte bakanlar bile var. O hale geliyor hadise. Ve sahneden iniyor Ahmet bu konuşma bittikten sonra. Furkan ayağa kalkıyor. Ve mikrofona doğru sessizce yürüyor. Sinirli bakışlar içerisinde. Salon tıklım tıklım. Ve mikrofonu eline alıyor. Ben de size bir beş dakika konuşabilir miyim diyor. Ve o da başlıyor hayat hikayesini anlatmaya. Diyor ki gerçekten doğru. Ahmet benim için çok özel. Onun hakkını ödeyemem. Fakirken zenginleşmek belki tabii oluyor bir insana da, zenginken fakirleşmek insana daha bir böyle gurur kırıcı, onur kırıcı geliyor. Ben bunu hissettiğim için kardeşim karşımda onuru gururu kırılmasın diye ofisime geldiğinde kabul etmedim. Çünkü o benim için çok değerliydi. Karşımda mahcup bir edayla derdini anlatmasını istemedim.
Eve gideceğini tahmin ettim. Hemen eşimi aradım. Ve eşime de dedim ki açma kapıyı, alma. Sana karşı da mahcup, işte böyle ezik olmasını istemedim. Sonra hemen babamı aradım, rahmetli babamı. Baba dedim, e, Ahmet'i sana hep anlatıyorum ya, onun sayesinde okudum diye. Evet evladım. E, o gelecek e, bizim eve büyük ihtimal almayınca dışarı kalacak yeri de yok. Ona sahip çıkar mısın dedi. O da ona sahip çıktı. Onu evine aldı. Bu sıralarda biz gün içinde babamla gizli gizli görüşüyorduk. Hatta bazen babam eve gitmiyordu, biz de kalıyordu. Uzun uzun Ahmet'i konuşuyorduk. Hatta biz belediyeden babamın cenazesini bile çok gizli aldık. Ahmet durumu anlamasın diye gizli bir cenaze töreni yaptık. Evet, o giden kişi de babamdı diyor. Ona bir kutu, ona az olur onun yaptıkları yanında ama miras diye bıraktıklarını da biz göndermiştik kardeşime. Yeter ki onuru kırılmasın, gururu kırılmasın diye. Ben size başka bir şey daha söylemek istiyorum. Kardeşime altınlar feda olsun. İstesin benim bütün dükkanlarım onun olsun. Onun yaptığı vefa bunların hiçbiriyle ödenmez. Bunu biliyordum. O açıdan kendi canımdan, kendi kanımdan bir şeyler daha yapmam lazım dedim. Anneme rica ettim. Kız kardeşimle gitseniz gelseniz. Kız kardeşimi tanımaz, annemi tanımaz Ahmet. Gitse gelseniz dedim. Evet, ben şu an sadece buraya Ahmet'in düğününe gelmedim. Aynı zamanda kız kardeşim Arzu'nun düğününe de geldim. Saygılarımı sunarım diyor ve sahneyi terk ediyor. Bir başka programda görüşmek dileğiyle hoşça kalın, dostça kalın ama sakın boş kalmayın.